Modern olmasak askeri yönden de gücümüz olmaz. Bilimde de gelişme olmaz, sanatta gelişme olmaz, estetikte gelişme olmaz. Yavaş yavaş klasik Orta Doğu ülkesi oluruz. Yani çökeriz, batarız. Yani oy getirir ama Türkiye'nin tamamını götürür ondan sonra. Yani biraz oy getirir, doğru. Ama götürdüğü her şeyimizi götürür. Yani ee, nasıl diyelim, bağnazlık verem hastalığı gibidir. Ya bünye yavaş yavaş çökertir, çok tehlikeli olur. Modernlik bir kere zihin sağlığı meydana getirir. Yani bağnaz bir sistemde insanların kafası normal çalışmaz. Tutucu bir ortamda insanlar yarı deli gibi oluyorlar. Bakın yani aklı dengesi birçoğunun bozuk oluyor ya. Modern toplumlarda e, akıl makul çalışıyor. Mesela adam buluş yapabiliyor, uçak teknolojisini geliştirebiliyor, füze teknolojisini geliştirebiliyor. Öbür türlü basireti, aklı kapanıyor. Yani insan vücudu bu kadar baskıyı kaldırmaz. Gelenekçi ortodoks sistem Allah adına ne kadar baskı yapılırsa o kadar Allah'a yaklaşacağına inanıyor. Kardeşim adam Allah'a yaklaşmadığı gibi hem Allah'tan uzaklaşır, dinden de uzaklaşır, aklı bozulur, aklı dengesi bozulur. Onun için e, modern ruhun gelişmesi için AK Parti ilk atılımını bu yönde yapmıştı. Daha da güçlendirerek devam etsin. Saadet Partisi'nden ayrıldılar. O Saadet Partisi'nin gelenekçi, ortodoks bir bakış açısı vardı. O konuda geniş bir yelpazede ileri atılımcı, aydın bir kafayla hareket ettiler. Ee, Türkiye'de sanat çok ön plana çıkarmış olsa bir kere Avrupa Birliği yalvarır Türkiye'yi almak için. Ama kardeşim sen dekolte hanıma karşısın. Müziğe karşısın. Resme karşısın. Heykele karşısın. İpeğe, altına karşısın. Avrupa'nın bütün değerlerine karşısın. Niye Avrupa Birliği'ne girmek istiyorsun sen ya? E zorun ne yani? Ya bütün değerlerine alenen ve açıkça, şuurlu olarak, sistemli bir bilgiye dayalı olarak karşısın. Adam da bunun farkında. Adam da sana gıcık olmuş. Sen de ona gıcık olduğunu söylüyorsun. E o zaman gitme. Israrla yalvarıyorsun ya. Ne olur beni al diye. O zaman zihniyetini değiştir. Modern ol. Onların aydınlık ruhu içerisinde ol. Severek seni alsınlar. Adamla savaşmaya mı gidiyorsun sen ya? Adamın bütün kültürüne karşısın.
Adamın heykeli görecek, heykelini kıracak adam. Resim görecek, yırtacak. Dekolte hanım olacak, ona küfredecek, bağırıp çağıracak. Müzik olacak, kolonları devirecek. E niye gidiyorsun ya? Avrupa dediğim budur. Avrupa senin karşı olduğun bütün değerlerin olduğu ülkeye denir. O zaman zihniyetini değiştir, modern ol. Madem hayransın Avrupa'ya, onlar gibi ol, onlar da seni severek alsınlar. Yani öbür türlü adam kesin kararını vermiş. Hiçbir Avrupa ülkesi kesinlikle Türkiye'yi istemiyor. Adamlar acaba haklı mı diye de kimse düşünmüyor ya. Birçok kişi düşünmüyor. Ya millet olarak, ahlak olarak güzel kişiliğimiz. Ama modernliğimiz çok zayıf. Çok güçsüz. Yani belirli yerler modern. Onun dışında bir modernlik yok. Ve sanata geniş çaplı karşı olma var. Ya bir kere Hristiyan'dan adam şiddetle karşı. Hristiyan görüyor deli oluyor, nefret ediyor Hristiyan'dan. Gavur diyor Hristiyan'a. E gavur sen niye gidiyorsun ya? Tengellenerek. Denkleri falan topluyor, sucuk evenklerinde topluyor. Koşarak Avrupa'ya gidiyorsun. Bohçanın içine <laughs> sucuk dolduruyor. <laughs> Ne olur ne olmaz orada bulamayız diye. Ya niye koşarak gidiyorsun o zaman? Bir ara Alman kadınları falan bıçaklıyorlardı ya. Ekmek bıçağıyla. O diyor bana diyor sevgi gösterdi diyor. O benimdi diyor. Baktım diyor başkasıyla konuşuyor diyor. O anı hatırlıyorum. Ondan gerisini hatırlayamıyorum hakim bey diyor. En çok kadın cinayeti bizde ya. Mesela polis ise rahatça engelleyebilir, engellemiyor. Kadın diyor ki beni diyor tehdit etti adam diyor. E olabilir diyor. Bir daha te- o da olabilir diyor. Savcılık tamam diyor. Dosyada bekliyor bir ay, bir buçuk ay. Sonra gelip adam ifadesi alınıyor. Ya diyor böyle bir şey var mı? Yok ya diyor ben ne rahatsız edeyim bir şey yok diyor. E tamam git diyorlar. Ya kadın şakası olur mu? Adam ölümle tehdit ediyor. Alacaksın karakola adamı götüreceksin. İkna edeceksin. Yani ona uygun kanun çıkarılması lazım. Polis o konuda özgür olması lazım. Yani kadını tehdit ediyorsa polis götürüp karakolda onu ikna edecek. Öyle bir ikna olacak ki o karakolda bir daha bunu düşünmeyecek adam. Ya ben kesinlikle tehdit etmeyeceğim diyecek. E adam karakolun ön kapısından giriyor, arka kapısından çıkıyor.
Mesela Tayyip Hoca dedi ki Türkiye, İsrail birbirine muhtaç dedi. Bağnazlar rezalet çıkıyor. Kardeşim bunlar zaten her türlü kepazeliğe hazır adamlar. Bunlar evini de bombalattırır, kendini de bombalattırır. Çocukların yanmasına kabul eder. Ağzını, burnunu, kafasını kes, de kestirttirir. Her şeye razı bunlar yani. Bunlardan yola çıkılır mı kardeşim? Suriye'de bu zihniyet vardı gördünüz. Irak'ta da bu zihniyet vardı gördünüz. Devlet, hükümet bu tip şeyde cahil cühelan dediğine göre hareket etmez. Direkt dayatma tarzında yapar haklı olan, doğru olan şeyi. Adama neyini ikna edeceksin sen? İsrail hükümet hemen arayı düzeltsin. Ve e, resmi politik olarak devletin modernleştirilmesi, milletin modernleş, modernleştirilmesi, her yerde modernlik e, devletin felsefesi olarak oturması lazım. Var modern insanlarımız, çok az, yetersiz. Yani bağnazlık daha ileriye doğru gitmeye başladı. Yani bunu bekletmenin bir alemi yok.
Diyarbakır Sur'da e, şehit olan yirmi beş yaşındaki uzman çavuş Nuh Özdemir'in oradaki baba evinin fotoğrafları vardı. Şehidimiz Nuh Özdemir.
Canım benim, hep fakirler ya. Canlarım benim. Allah'ın nuruyla sarsın. Her şehidimizin evini yıkıp yeniden yapalım ya. O evin yanına devlet o arazide ona imkan versin. Kardeşlerimiz, müteahhitlerimiz var. Her bir ev, kişinin evine yakınına yine ev yapabilirler. Altı ayda falan mükemmel ev çıkar, altı yedi ayda. Değil mi? Oradaki araziyi tahsis etsin. Ev dursun yine. altı yedi yedi de var. Orayı da kullanır, orayı da kullanırlar.
Diyarbakır Sur'da şehit olan bir vatandaşımızla ilgili daha bir haber var Adnan Bey.
Mesela İspanya ile Türkiye çok sıkı dost olabilir. Bunlar derin devlet hakimiyeti o kadar yok. İtalya ile olabilir. İtalyanlar sıcak, sevecen insanlar. Ee, yani ordusu da iyidir İtalyan ordusu, İspanyol ordusu da iyidir. Ee, onlarla anlaşsınlar, ahbap olsunlar. Bu gelenekçi Ortodoksların kafasını bıraksınlar, onlardan hiçbir şey çıkmaz. Bak, gelenekçiler Suriye'de halkı ortada bıraktılar. Kendileri de yandı, milleti de yaktılar. Irak'ta da kendileri de yandı, milleti de yaktılar. Yani burada da gelenekçiler kendi de yanar, milleti de yakarlar. Yani bunların peşinden gidilmez. Çok tehlikeli olur.